Gizem ben, diş hekimiyim. Almanya'da yaşıyorum. Bir yıldır burada aynı zamanda diş hekimi olarak çalışıyorum. Benim aklımda hep bu I T alanında bir kurs almak vardı. Sonrasında sosyal medyada başka bir kursla karşılaştım aslında. Ve bu kursla görüştüm. Çevremdeki insanlara bahsettim. Sonrasında arkadaşım dedi ki ben seni başka bir kursla tanıştıracağım. Bir arkadaşım oradaydı ve çok memnundu dedi. Öylelikle O A K Akademi'yi buldum ve çok ikna oldum görüştüğümde. Aslında Almanya'da insanların üç yılda tamamladığı Ausbildung dedikleri meslek yapmak adı altında aldıkları bir eğitim var. Biz bu eğitimi sekiz dokuz ay içerisinde her gün derslere katılaraktan aslında alıyoruz. Kurs benim beklentimin çok üzerinde. Yani bu kadar yoğun olacağını ve bu kadar öğrenebileceğimi, alanın içerisinde bu kadar girebileceğimi düşünmüyordum. Bazen gidiyorum hasta anestezi yapıyorum. Hasta uyuşurken o arada hemen notlarıma bakıyorum. Bir küçük ödev varsa ona başlamaya çalışıyorum ya da öğle arasında zaman ayırıyorum. Çünkü gündüz çalışmaya çok fazla vaktim yok bazen. Tam olarak katılamıyorum. Dersin başını kaçırdığım için sonunu anlamıyorum vesaire. O zaman da ders kayıtlarını gece geç saatlerde ya da hafta sonu tekrardan izleyerek bir şekilde takip etmeye çalışıyorum. Ben hiç sıkılmıyorum. Yani çok keyifli, çok eğlenceli benim için anlatılanlar. Böyle hep acaba daha ne öğreneceğiz, bundan sonraki ne olacak diye merak ediyorum. Duygusal olarak kendime güvenim çok arttı bu alanda. Yani hiçbir şey bilmiyordum aslında. Hocalarımız sayesinde anlatılan her konuda artık bir fikrim var. Kendimden daha eminim, korkmuyorum. Kaç yıllık eğitim hayatım içerisinde bu kadar iyi hocalarla daha önce karşılaşmamıştım diyebilirim. Şeyi öğrenmek için çabalamasak bile onlar öğretmek için çabalıyorlar. Daha iyisi nasıl olunur bilemiyorum. <laughs>